Evet, merhaba arkadaşlar. Bakın artık kutupsal koordinatlara başlıyorum. Kut, ya daha doğrusu kutupsal koordinatlarda iki katlı integrallere başlıyorum. Yoksa kutupsal koordinatlar önceki konularımızdan arkadaşlar. Kutupsal koordinat deyince hemen ne anlamamız gerekiyor? Çok kısa onlardan bahsedeyim. Sonra buranın mantığını verelim arkadaşlar. Bir kere kutupsal koordinatlar aynı kartezyen koordinat gibi bir koordinat çeşidi arkadaşlar. Yani e, bizim elimizde e, bazı yapılar olacak. Biz o yapılar üzerinde çalışırken, çalışırken kartezyen koordinatlardan daha iyi sonuçlar veren, bize daha çok yardımcı olan bir koordinat sistemi. Yoksa şöyle düşünebiliriz. Ben her şekilde bir değişken değişimiyle bir koordinat sistemi oluşturabilirim. Ama işime yarar mı yaramaz mı orası tartışılır. Biz kutupsal koordinatlarda şunu gördük. Dedik ki, dedik ki eğer elimizdeki yapılar, bakın x kare artı y kare eşittir a kare bir çember değil mi? Merkezi sıfıra sıfır yarıçapı a olan. Bu şekilde çemberselse, yani bu çemberi içeriyor, ötelenmiş çember olabilir, bu çemberin bir kısmı olabilir. Değil mi? Böyle yapılarsa ya da anlamıştık R eşittir mesela bir artı kosinüs teta. Neydi arkadaşlar bu? Bir kardiyoid değil mi arkadaşlar? Kardiyoid. Şöyle yazalım. Kardiyoid. Yani kalp şeklindeki eğrilerde. Yani bunun, bak ben ezbere bilemem burayı. X'li Y'li böyle upuzun bir açı, açılımı vardı. Hani çemberin hadi bu kısa. Ama inanılmaz kolaylık veriyordu. Kalp şeklindeki eğrilerde korkunç bir yapı var burada. X'li Y'li böyle. Bu yapının kutupsal koordinatlardaki karşılığı bakın bu kadar kolay. Ve bunlarla işlem yapmak inanılmaz kolay oluyor. Dolayısıyla mantığımız şu. Demek ki e, işimize yarıyorsa arkadaşlar, ki yarayan yapılarda daha çok neymiş bizim burada kullanacağımız? Çembersel yapılar. Bu yapıları gördüğümüz takdirde artık kartezyen değil de kutupsal koordinatları kullanacağımı düşünüyorum. Şimdi kutupsal koordinatlardaki hatırlatıyorum olay neydi? Bakın bir değişken değişimiydi. Ben x ve y'leri artık başka değişkenlere atayacağım. Nasıl ama? Özel bir değişken değişimi bu. Yani r eşittir, şey x eşittir r cos theta, y eşittir r sin theta şeklinde. Tekrar söylüyorum bakın. X eşittir r tanjant theta, y eşittir r theta karede. Bu da bir dönüşümdür ama işine yaramaz. Umarım anlaşılıyor. Dolayısıyla nasıl ama hangi gerçek altında olsun? R büyük eşittir sıfır olsun. Bir uzunluk belirsin şu. Theta da sıfır ile iki pi arasında olsun. Bu şartlar altında arkadaşlar artık ben ne yapıyordum bak buraya kadar? Bir omega bölgesi ama nerede? Düzlemde. Yani x y düzleminde.
Şöyle göstereyim. X Y düzleminde şöyle bir omega bölgem vardı benim. Bu omega bölgesinde bu fonksiyonu integre ediyordum. İki katlı integral bu anlama geliyordu. Şimdi ben bunun yerine artık arkadaşlar bir tau bölgesine geçeceğim. Bakın tau dediğim şu. Yani omega bölgesini bir tau bölgesine dönüştüreceğim. Ama hangi şart altında? Artık x y koordinatları nereye dönecek arkadaşlar? X y koordinatları R ve teta'ya dönecek. Olay bu. Yani kutupsal koordinatlarda anlatırız. Bir tane başlangıç noktamız olur. Sıfırla gösterdiğimiz, bakın şuna x eksenine e, initial ray denir buna. Kutupsal eksen diyelim. Kutup, kutupsal eksen. Artık olayları şöyle anlatırız. Uzaklık ve açıya göre anlatıyoruz. Mesela birebir noktası şurası mı? Ben buna diyeceğim ki işte ne uzunlukta? Orijine göre kök iki uzunlukta ve teta eşittir pi bölü dört açısı yapacak şekilde falan filan diye anlatıyordum arkadaşlar. Bu kutupsal koordinatlar detayına girmiyorum. Dolayısıyla bu omega'yı ben bir tau'ya dönüştürüyormuşum. Nasıl oluşuyormuş? R ve teta'lardan oluşuyormuş. Ve şöyle anlatıyormuşuz bunu. Artık e, bizim elimizdeki şu bölge, hani diyorduk ya şurası y eşittir fx, e, f bir ya da şöyle diyelim fi, fi x, şu da y eşittir e, y eşittir ksi x diyorduk ya arkadaşlar. X'in arasında diye yani. E burada da artık dönüştürdüğüm zaman elimizdeki bölge, farz edin ki bunu böyle söylüyorum. Tau bir teta ile teta'ya bağlı tau iki teta arasında olsun mesela. Ya da rho diyelim. Rho bir teta ile rho iki teta arasında olsun. Ve artık elimdeki fonksiyon şöyleydi. Z eşittir fxy idi. Bakın fonksiyon z eşittir fxy idi. Artık x gördüğüm yere r cos theta, y gördüğüm yere r sin theta yazıyorum. Ve şuradaki D A dx dy idi. Bunun karşılığı da arkadaşlar, göstereceğim bunu değişken değiştirmede, Jacobian'den geliyor. R dr d theta şeklinde oluyor. Yani buradaki dikdörtgensel alan kutupsaldaki karşılığı R dr d theta anlamına geliyor ve ona göre sınırları koyuyorum. Bütün mantık bu. Çok kafanıza oturmaz şu haliyle. Çok kafanıza oturmaz. Ama şimdi soruda çok iyi anlayacaksınız bakın olayı. Hemen başlıyorum sorusuna. Hemen başlıyorum. İnanılmaz bize işlerlik kazandıracak. Bakın burası. Ama bir sürü soru şekli var bunun. Başlangıçta şöyle başlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bakın bir sürü. Başlangıçta şöyle başlıyorum. Elimde iki katlı bir integral var. Şimdi dümdüz bakıyorum olaya, dümdüz. Diyorum ki iki katlı integralin sınırları verilmiş. O zaman bu integrasyon sırası benim için önemli. Öyle değil mi? Burası önemli. Dolayısıyla bu ifadeyi tekrarlı integrasyonda, hatta şöyle bir kere bozuyorum bir daha yazmamak için. Dy dx dedi ya, burayı bir diyelim, şöyle yazalım. Dy dx yazalım. Eşittir soru işareti dedi. Şimdi şöyle olmayacak mı güzel arkadaşlarım? Tekrar integrasyonda. Yani bu fonksiyonun bir bölü karekök x kare artı y kareyi y'ye göre integre et diyor. Bu sınırları koy diyor.
Öyle değil mi? Öyle yapacaktık. Sonra çıkan ifadeyi işte x'e göre tekrar integre et diyor bak. Şimdi yapı şu. Yapılamaz mı bu? Yapılabilir. Ergün Hoca burada ne anlattı önceki konularda? Burası dedi. Zorsa, çok zorsa ya da elementer mümkün değilse integrasyon sırasını falan değiştir diyordu. Tamam, öyle bir mantık da biliyoruz. Bak öyle bir mantık da biliyoruz. Ama bak bu kısım biraz daha farklı olacak. Şöyle. Nedeni şu. Ya olaya bir bakıyorum ben. Gerçekten de buradan integral almak zor ya. Öncelikle şunu istiyorum sizden. Birazdan çok pratik bir şekilde anlayacağız bunu. Ama şimdi şöyle istiyorum. Gelin arkadaşlar bana bunu bir bölgeyi bir çizin. Yani neresi bu bölge? Yani omega bölgesi x y düzleminde iki katlı integrali neye göre yazılmış? Hadi bir yazalım. Dışarıda ne var? X var. O zaman x eşittir bir, x eşittir iki, doğru mu? Ve y eşittir sıfır, bir de y eşittir dört eksi x kare var arkadaşlar karekök içinde. Ha, e tamam. Şimdi hemen yazalım. Y eşittir dört eksi x kare ne demekti? Bu şu demekti. X kare artı y kare eşittir dört çemberinin üst yarısı. Bu x kare artı y kare eşittir dört demektir. Bunun üst yarısı. Değil mi? Y çekilmiş, artılısı alınmış. Üst yarısı güzel. Başka ne var? X eşittir bir doğrusu var. X eşittir bir doğrusu var. Tüh. Şurası keşke böyle olmasaydı. Keşke böyle olmasaydı. Çünkü daha kolay bir şekilde anlatmak istiyorum soruyu size. Başlangıçta sonra bunu çözeyim. Bir de ne var? X eşittir iki var. X kare artı y kare eşittir dört ise burası iki, burası iki, burası bir. X eşittir iki doğrusu burası. Bir de ne varmış arkadaşlar? Y eşittir sıfır. E, y eşittir sıfır da x ekseni. Bakın bu bunların arasında kalan bölge çok net. Neresi burası? Bakın tam anlatmak istediğim olay bu. Eğer burası çemberselse arkadaşlar, bakın öyle. Bak çemberin bir parçası. Burası çemberselse anlıyorum ki bu tür soruları artık ben kutupsal koordinatlarla çözerim. Bak bunu demenizi istiyorum artık. Hacimde de aynı şey vardı. Alanda da bu şekilde bir bölge verip integrali yazarken de aynı. Bu şekilde sınırları verse de her şey aynı. Bütün sorular aynı çeşit. Yeter ki şu bölgeyi yakala. Ama ben, ben başlangıçta bak konu daha iyi anlaşılsın diye. Konu daha iyi anlaşılsın diye farklı soru diyorum. Aynı soruyu değiştireceğim. Sonra bunu çözeceğim. Hiç merak etmeyin. Bu da çok kolay. Ama önce şöyle anlayalım bakın olayı. Önce şöyle anlayalım. birden ikiye olmasın arkadaşlar. Şöyle olsun. sıfırdan ikiye olsun. sıfırdan ikiye, sıfırdan dört eksi x kareye bir bölü x kare artı y kare sırada şu dy'ye dx. Hemen başlıyorum tekrar çözmeye. Ya evet gerçekten de ben bunu y'ye göre çözeceğim. Y'ye göre zor. Bölge artık şunu yapın. Y eşittir dört eksi x kare görüyorsunuz ya. E bu çember. Bak bunu siz yakalayın artık.
Gerçekten de kutupsal koordinatlarda kutupsal koordinatlarda dönüşümümüz neydi? Bir önceki kağıtta neyi gösterdim? X eşittir R cos theta, Y eşittir R sin theta. Bu ne anlama geliyordu hatırlayın. X kare nedir arkadaşlar? X kare artı Y kare. Bakın R kare cos kare theta artı R kare sin kare theta. Bu da eşittir. Bakın R kare. Aa, o zaman sorularda lütfen bunu arayın. X kare artı Y kare varsa bir kutupsal dönüşümde bak bunun karşılığı R kare olacak arkadaşlar. Bu kadar basit olacak. Bak burada bir çember var. Görüyorsun. O zaman artık hemen kutupsal koordinatları düşün. Şimdi Ergün Hoca niye bunları söyledi? Bir daha çözmeye başlıyorum bu soruyu. Bakın bu soruyu. Evet. X dışarıda. X eşittir sıfır, X eşittir iki, Y eşittir sıfır, Y eşittir dört eksi x kare. Yani çemberin yine üst yarısı. Her şey hoş. Her şey güzel. Ne oldu? Şöyle çemberin üst yarısını yine yazdık. Burası iki, burası iki idi. Doğru mu? Düzlemdeyiz şöyle. Bakın. Sonrasında diyor ki, sonrasında diyor ki x eşittir sıfır doğrusu. X eşittir sıfır doğrusu neydi? Y ekseni. Bak tek farkı şuradan bir değil. Sonra x eşittir iki doğrusu. Güzel. Bir de bu varmış. Şu x eşittir sıfırdı. Bir de ne var arkadaşlar? Y eşittir sıfır. Yani x ekseni. Ha. Bunların arasında kalan bölge, dördünün arasında kalan bölge burası. Ha. Şimdi neden güzel oldu? Bakın şundan dolayı biraz daha kolaylaştırdım. Önce buradan anlayalım, anlayalım olayı. Artık lütfen şöyle düşünün arkadaşlar. Kutupsal koordinatlarda şunu anlatırız. Kutupsal koordinatla e, kartezyen koordinatı hatırlayın. Ne yapardık arkadaşlar? Çakıştırırdık. Şu x ekseni artık kutupsal eksen gibi düşünürdük. Artık kartezyen gibi düşünüyoruz ama noktaları ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu başlangıç noktasına göre değil mi arkadaşlar? R ve teta ile anlatıyorduk kutupsal koordinatlarda. Bununla alakalı size kutupsal koordinatları ben bir anlatayım arkadaşlar. Onunla alakalı ayrı bir e, konu anlatımı video çekim yapayım. E, onu da takip edin. Şimdiden söyleyeyim. E, çünkü önemli. Ne olacak arkadaşlar? Bu bölgeyi, bu bölgeyi artık diyorum ki, diyorum ki hatta şöyle başlayalım. Kartezyenden bunu yazamaz mıyız? Yazabiliriz Kartezyenden. Hadi gelin bir daha yazalım bir onu. Kartezyenden. Mesela şu iki katlı integrali yazacağım. Omega bölgesi burası. Çok affedersiniz. Zaten Kartezyenden yazılmış hali var değil mi? Kartezyenden yazılmış hali bu. Ben bunu çözmek istemiyorum. Kutupsala dönüyorum. Kafamız biraz dağıldı. Biraz acele etmeyelim. Sakin olalım. Şimdi gerçekten Kartezyenden zor çözüme gidecek ifadeyi bakın kutupsaldan nasıl göreceğim. Kutupsal şu anlama geliyordu arkadaşlar. Alfa eşittir bir değerden bu bölgeyi taratacağım. Bakın şurası benim başlangıç noktamda kutupsal koordinatlarda. Teta sıfır demek, bakın şu kutupsal eksen demek. Teta sıfır bir doğrudur arkadaşlar, ışındır burası. Ben bu bölgeyi taratacağım arkadaşlar tetalarla. Yani teta bakın şöyle olacak. Teta sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Bütün bu bölgeyi taradığımda lütfen bakın tetalar, ışınlar şöyle gidiyor arkadaşlar. Yani nasıl olacak? Teta sıfır iken mesela bunun R'si uzunluğu sıfır iki, ikiymiş uzunluğu. Teta bir dereceyken bakın şöyle olacak. Teta, teta on dereceyken bakın şöyle olacak. Kaça kadar gidiyor arkadaşlar? Teta sıfırdan pi bölü ikiye kadar kayıyor. Teta sıfırdan, hatta teta dedik madem. Teta kaça kadar kayıyor arkadaşlar? Pi bölü ikiye kadar kayıyor. Ha, teta bir, teta iki diyelim hatta. Şöyle. Peki R'ler nasıl değişiyor? Bakın hangi gerçeği uyguluyorum? Şu gerçeği uyguluyorum. Alfadan beta'ya, rho bir teta'dan rho iki teta'ya. Artık neyi anlatacağım arkadaşlar? Şunu anlatacağım. Yani şuradaki R dediğimiz e, bizim ifade nasıl oluşmuş olacak arkadaşlar? R'ler nereden nereye kaymış olacak? R'ler bakın hep sıfırdan nereye kayıyor? R eşittir sıfırdan. Bunu da şöyle anlayabiliriz. Buradaki çemberin üzerine kayıyor değil mi arkadaşlar? Bu çemberin denklemi neydi bana bir söyler misiniz? X kare artı y kare eşittir dört çemberiydi. X kare artı y kare kutupsal koordinatları yapıyorsak önce bir şöyle yazsak da bir daha güzel olurdu. Buna bir alışalım. Jacobian de Jacobian'dan geliyor demiştim. R, D R, T, D teta'ydı arkadaşlar. Bakın şunu bir yazalım kutupsala başlamadan önce. Bunu alışkanlık edinelim. O zaman x kare artı y kare r kareydi. R eşittir bakın. Artı eksi iki, eksi iki alamayız. Uzunluktan bakıyoruz iki. Demek ki r eşittir sıfırdan da r ikiye gidiyormuş arkadaşlar. Aa, bu kadar kolaymış. Peki içteki fonksiyon ne? Lütfen iyi izleyin. bir bölü bir bölü x kare artı y kare. Yani x kare artı y kare neydi? R kareydi. Gösterdim onu az önce. Demek ki karekök içinde r kare diyorum çarpı dy dx yerine sırası önemli değil. R dr d theta diyorum. Ama buradaki sıra önemli çünkü theta artık en sonda. Bakın karekök r kare ne demektir? R demektir. R'ler sadeleşti. Lütfen bir bakın şimdi. Sıfırdan pi bölü ikiye, sıfırdan ikiye R'ler sadeleşti. Bir defa dr d theta kadar kolaymış. İkisi de aynı integralmiş arkadaşlar. Bakın görmenizi istediğim olay bu. Bunların ikisi de aynı integrale cevabı verecek. Yani burası kartezyendeki karşılığı buradaki, bu da kutupsaldaki. Yani bir bunun çözümüne bakın, bir de buna bakın. Hatta bunu çözeyim size. Bakın saniyede çözülür. R'nin R'ye göre birin integrali nedir? Sıfırdan pi bölü ikiyi yazalım. R'dir. Sıfırdan ikiye d theta. iki koy sıfır koy. ikiymiş. Sıfırdan pi bölü ikiye iki defa d theta oldu. Teta'ya göre integrali nedir? iki theta. Sıfırdan pi bölü ikiye gittiniz pi bölü ikiyi koydunuz. Cevabın bakın pi olduğunu gördünüz. Bu kadar basit.
Bakın bunun çözümü beş saniye sürdü. Ama buradan inanılmaz uğraşırdınız ve hata yapma şansınız da çok fazla olurdu. Umarım mantığı anlatabilmişimdir arkadaşlar. Gerçekten de ne kadar işleri kolay hale getiriyor anlatabilmişimdir. Önceden de hacim kısmına falan başladığımda çok böyle çembersel yapı çıktı değil mi? İz düşüm bölgesi olarak çözmemiştim. Onları da bakın göstereceğim integrallerin nasıl geldiğini. Ama bizim bir tık daha orijinal sorumuz şu. Bak bu biraz daha orijinal. Şimdi bunu göstereceğim. Ama diğer videoda başlayalım arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Bu ayrı bir soru olarak karşımızda olsun. Bay bay.